Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Serdar Alt-Sarıdağ Instagram hesabım, Serdar Sarıdağ da Twitter hesabım. Hepinizi bekliyorum güzel insanlar. Öncelikle bugün tabii bu videoyu çekerken güne çok kötü başladık. Yani sabahleyin kalkar kalkmaz elimizi yüzümüzü yıkadık, sosyal medyaya bakalım ne var ne yok diye. Maalesef İttifak Holding Konyaspor'dan Ahmet Çalık kardeşimizin kaza sonucu vefat ettiğini öğrendik. Gençler Birliği'nden beri takip ettiğim, çok çok beğendiğim, çok değerli bir oyuncu. Karakter olarak da çok iyi bir oyuncu. Allah ailesine sabır versin. Konyaspor'un başı sağ olsun diyelim. Hepimizin başı sağ olsun. Çok acı bir kaza, çok acı bir haber. Gerçekten hepimiz üzüldük. Güne böyle başladık. Önce Ahmet Çalık'ın ismini anmadan bu videoyu çekmek istemedim. Allah geride bıraktıklarına sabır versin diyelim. Güzel insanlar, tabii ki video konusu Beşiktaş. Bu arada Konyaspor maçın ertelenmesi için başvuruda bulundu ki muhtemelen ertelenir. Böyle bir durumda o maç hiçbir oyuncu oynayamaz. Tekrar başı sağ olsun diyelim Konyaspor'un. Beşiktaş'a gelecek olursak güzel insanlar. Rize deplasmanında 2-2'lik bir sonuç. Tabii buradaki sonuç Beşiktaş şampiyonluk yarışından uzaklaşmış olabilir. Efendime söyleyeyim, Beşiktaş bu fırsat deyip gençleri yetiştirebilir ama ikincilik kovalamak da çok önemli. Çünkü sonuç itibariyle iki tane ön eleme geçtiğiniz zaman Şampiyonlar Ligi'ndesiniz. Belki daha fazla ön eleme. Belli olmaz bu işler. Oradan UEFA Avrupa Ligi'ne kalabilirsiniz. Bütün şeyleri zorlamak elbette ki doğru. Bu nedenle o maçta yapılan hakem hatalarını kim ne dese haklıdır. Yani o birinci gol öncesindeki faul, işte yapılan faul, golü atan oyuncunun, efendim söyleyeyim Montero'nun sarı kartı, ikinci sarı kartının ağır olduğunu ben söylüyorum. Yani şöyle, ben niye kıyaslama yapıyorum? İşte İngiltere Ligi'ne göre bu itiş kakışları pek de sarı kart göstermiyorlar. Boldrin'in de sarı kartı bence itiş kakıştan dolayı olduğu için ağır. Ama tabii ki Türkiye'de standartlar tartışılıyor. İşin güzel tarafına bakacak olursak Emirhan'ı kazandık. Fakat kazandık derken oldu mu? Hayır. Sadece görebilme şansı bulduk. Yani kamuoyu artık onu biliyor. Dolayısıyla bu tür oyuncuları geride bırakamazsınız. Mutlaka mutlaka taraftar baskısı olacaktır şans bulsun diye. Şimdi nereye geldim?
Emirhan'ı niye yeni fark ediyoruz? Çünkü bu ülkenin öz kaynak düzenindeki maçları tesislere, tel örgüler arkasına çekilmiş durumda. Vay efendim çim bozulmasın, vay efendim o olmasın, vay efendim bu olmasın diye bir zamanlar A takımın maçından önce oynanan U21 maçları tesislere kilitlenmiş durumda. Diyelim ki bakın Sergen Yalçın'ın çıktığı dönemde İnönü Stadı'nda eskiler bilir, İnönü Stadı'nda o maçtan önce PAF takımının maçı olurdu. Ana baba günü stat. Yer yerinden oynardı. O gençleri seyredeni vay arkadaş bu sağ açık kim, vay arkadaş bu 10 numara kim derdik. Gazeteler yazar çizerdi. Efendime söyleyeyim insanlar konuşurdu, camiada konuşulurdu ve o çocuklar A takımlara çıkmak zorunda kalırdı. Ama şimdi tesislerde kapalı kapılar arkasında olduğu için ve günümüz hocaları da çok fazla gençlere şans vermediğinden dolayı genel olarak söylüyorum. O çocukları unutuyoruz. Ya bir yerlere kiralanacak, ya o olacak ya bu olacak. Şimdi bir de birdenbire böyle ortaya çıkınca o falan deyince bu çocuklar psikolojik anlamda da sıkıntı yaşıyorlar. Bakın Emirhan'ı Katar'daki maçtan sonra Önder Karaveli Hoca onu hemen kulübün spor psikoloğuna göndermiş. O süreç onu yıpratmasın diye. Çok iyi hatırlıyorum. Beşiktaş yönetimi de diyor ki ya Muhammed Demirci diye bir oyuncu vardı hatırlayın. Daha 9-10 yaşındayken televizyonlar çağrıldı, kameralar çağrıldı, fulyaya gelindi falan. O çocuk o günden beri her gün manşetlerde oldu ve o çocuğun yaşadığı travmatik durumu bir hatırlayın. Bilic dönemindeki kampta inanılmaz performans, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda direkten dönmese o top, hatırlayın Galatasaray maçı, belki çok daha farklı bir kariyeri olabilirdi. Maalesef o süreç kötü yönetildi. Şimdi Beşiktaş yönetimi o günlerden ağzı yandığı için yoğurdu üfleyerek içiyor. Hem hocasıyla hem yönetimiyle bu tarz oyuncuları, Emirhan İlkhan gibi genç kardeşlerimizi psikolojik anlamda da koruma altına alıyorlar. Tekniğini biliyoruz. İşte efendim heyecanını görüyoruz. Hızı güzel, son vuruşları iyi ama daha çok toy. Bu futbol kültürünün içerisinde yok olmasına izin vermemesi lazım kulübün. Medyanın da bu şekilde yaklaşması lazım. Mehmet Ekşi Hoca dedi ki ya abartmamak lazım hemen. Evet doğru söylüyor. Yetenek var. Bak çok yetenekli oyuncular var. Ama mental olarak hazır olmadıkları için yok olup gittiler.
Onun çevresi çok önemli. O çevre var ya çevre. İşte yani bu 30 yaş üstü yerli futbolcuların çevresi gibi çevreler. Çoğunda öyle maalesef. İşte giyiminden, kuşamından, çantasından, saçından, yediğinden, mediğinden, takıldığı yerlerden bu çocuklara kötü örnek olan abilerle arasındaki bağı koparmak lazım. O yüzden kulüplerin spor psikologları ve işte efendim bu tarz hocaları, performans hocaları gibi bu işlere bakan hocaların da yaşam koçu gibi olması gereken hocaların da olması lazım. Çünkü bu çocuklar cevher. Dahası gerisi var. Kiralık oyuncular takip ediliyor. Kerem Kalafat çağrıldıysa bir sebebi var. Öyle iş olsun diye, adam olsun diye, orada adam dursun diye değil. Biliniyor ki, takip ediliyor ki, izleniliyor ki, yani izlendiği için ki geliyor, getiriliyor. Önder Hoca istemiş. Demek ki Önder Hoca takip etmiş hep. O nedenle Önder Hoca bu kulüp için bir şans. Hem öz kaynak düzenini biliyor, hem üst yapıyı biliyor. Şans. Belki yurt dışından getireceğiz bir hoca bu kadar katkı sağlamayabilir. Dur bakalım bu işin sonu nereye gidecek. Beşiktaş yönetimi gençlerini korumaya almalıdır. Beşiktaş yönetimi yeni Muhammed Demirciler sendromu yaşamamak için bu Emirhan'ı, Serdar'ı, Rıdvan'ı, Ersin'i, Ege'yi, bunları her türlü genç oyuncuları her türlü psikolojik anlamda koruma altına almalıdır. Gelelim diğer konuya. Pjanic negatife döndü arkadaşlar. Efendim diğer oyuncular da test sırasını bekliyor. İşte Larin, gün içerisinde Larin, Alex Teixeira ve Atiba'dan da Kenan'dan da olumlu haberler gelebilir. 7. gününü dolduran herhalde test oluyor. Test negatife döndüğü için antrenmanlarını yapıyor. Gaziantep Futbol Kulübü maçı öncesi büyük bir ihtimalle kadronun büyük bir çoğunluğu olacak. Büyük bir ihtimalle bir aksilik olmazsa Önder Hoca da takımın başında olacak. Tekrar geçmiş olsun diyelim. Ama bundan sonraki süreçte Beşiktaş yönetiminin teknik heyetinin dikkat etmesi gerek. Çünkü ikincilik kovalanabildiği kadar kovalanmak zorunda. Bakın ikincilik şansı, şampiyonluk şansı da matematiksel olarak var ama ne kadar yukarıda bitirebilirsiniz o kadar önemli ve hepsinden önemlisi Ziraat Türkiye Kupası. Ama bu işe Beşiktaş yönetimi devre arasında bir çözüm bulmak zorunda. Bir santrafor transferi İskandinav ülkelerden bekliyorum. Genç oyuncu kiralık, miralık, eğer olmasa takım içerisinden bir çözüm var. Birkaç çözüm var. Onu da şimdilik söylemeyelim. Ama takım içerisinde son vuruşları çok iyi olan, çok iyi olan birileri yakın zamanda santrafor oynayabilir. Belki bunu Gaziantep Futbol Kulübü ile oynanan maçta ya ilk 11'de görebiliriz ya da oyun içerisinde bu durumu görebiliriz güzel insanlar. Kim var son vuruşları iyi olanlar, bir bakmak lazım. Bir düşünmek lazım. Çünkü Beşiktaş Kulübü'nün, Beşiktaş takımının en büyük sıkıntısı gol vuruşları, son vuruşlar. Bakın, Sergen Yalçın'ın ayrılma nedenlerinden biridir maalesef golsüzlük. Eğer o sorun çözülmüş olsaydı bugün belki de Beşiktaş çok daha farklı bir pozisyonda olabilirdi ligde. Güne kötü bir haberle başladık. Bunu bir kez daha belirteyim. Tekrar Konyaspor'un başı sağ olsun. Allah Ahmet Çalık'ın ailesine ve sevenlerine sabır versin diyelim. Sağlık dolu günler diliyorum sizlere güzel insanlar. Videonun konusu şimdilik bu kadar. Eğer yeni bir gündem olursa, yeni bir konu olursa ikinci video gün içerisinde yükleriz. Olmazsa artık yarın. Efendim sağlıcakla kalın.